Senden hiç beklemeyeceğim hareketler.
Nasıl? Ben sana bunları sorarım demedi mi? Nasıl?
Nasıl? Beni beklediği için geldi.
Ha?
Beni beklediği için geldi.
Seni bekledim. Av yarıktan da. Buralardan benim motordan ben...
Ya yapma Kenan'ım ya. Üzülüyorum kardeşim ya sana.
Kenan abi gazı niye keseyim abi?
<laughs> Oğlum büzük var ha orada. Büzük var ha orada.
Kenan abi bunlara böyle güldürecek misin sen?
<laughs> Ben YouTube'a çok güzel şeyler atacağım bu gece. <laughs> Fatih bir şey diyeceğim burada. Kenan. Buradan çekebilir değil mi?
Baba ben çıkarım dedim.
İki saat.
Kenan kardeşimizin, ben söyleyeyim, ben söyleyeyim.
Sana helal olsun. Oğlum biz ekstremciyiz bir kere.
Evet.
Kenan kardeşimizin üzerine bu kadar gitme.
He. Burada büzük mü var Ali baba?
Çıkar buradan.
<laughs> Büzük var mı?
Kenan abi bir kere daha dene Kenan abi. Vallahi bak gazı sert aç.
Bak bak.
Aşağıdan vuruyor, az bak öteye bak öteye, çek çek.
Bak.
Aş aşağıdan, aşağıdan vuruyor bak da.
Sür Özay. Özay.
Oğlum dereden vur, dereden, dereden.
Bu debriyaj yapamıyor ya. Aferin Ziya. Oğlum sen nereye gidiyorsun? Sen bu gece çok film var ya.
Çapla bunları, çapla.
Bu, <laughs> bu gece
Benim, benim çekim çektin de.
Aa, çapla bunları, çapla.
çekmez miyim oğlum? Hep parayla verilecek bunlar. <laughs> Bunlar olacak.
Çapla bunları, çapla.
Bu bu bak bunlar şey mi?
Ne oğlum sen ne yapıyorsun orada?
Bak. Bak.
Ha?
Şş, bak bak. Bak.
La sen ne yapıyorsun orada, ne?
Bak Kenan'a bak Kenan'a. Kenan nereye sokuyor? Bak Kenan'a bak bak az bak. Bak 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 bak.
Bypass orada.
Bak bypass yaptı gördün mü? Ha, oradan nasıl çıkacaksın şimdi?
La sen orada ne yapıyorsun la?
Burada da çıkamayacak az dur sen.
Bu ne yapıyor ya bu?
Oradan, oradan çıkacağını sanıyor. Az dur Kenan'a bak şimdi. Az dur. Az.
Abone yanlı yan.
He he yanlı yanlı.